Aslında el cerrahisi e, yaklaşık iki sene önce bir yan dal birimi olarak e, ortopediden e, ayrıldı. E, el cerrahi, elimiz aslında e, günlük hayatımızda çok kullandığımız, işimizi yaptığımız, kendimizi ifade ettiğimiz bir uzuv. E, ve gerçekten çok önemli olduğu için de e, bu e, ana bilim dalı ayrı bir e, seksiyon halinde e, yer almaya başladı. Yaklaşık bin dokuz yüz seksen yıllarından itibaren Türkiye'de de el cerrahisi yaygınlaşmaya başladı. E, e, bu e, dal e, yaklaşık iki sene önce devletin e, Sağlık Bakanlığı'nın e, katkılarıyla e, yan dal olarak e, diploma verildi ve artık özel bir birim olarak çalışmaya başlandı.
Hı hı.
Dediğiniz gibi e, aslında çok önemli bir uzuv. E, ağrıları çok önemsenmeyen ama e, ilerlediği zaman bazı sorunlara yol açabilen e, bir e, uzuv. İnsanlar e, bazı şeylere önem vermeli ve ağrılara dikkat etmeli.
Hı hı.
E,